Sizi tanıyabilir miyiz?
Seçer Sarraf, Cihan Seçer ben.
Şu an itibariyle gram altın, çeyrek altın ve tam altın fiyatları nelerdir?
Gram altın 3900-4000 arası, çeyrek altın 6900 lira civarında, külçe altınımız da aşağı yukarı 4150 civarında seyrediyor şu an.
Artışta mı şu an?
Biraz çekilme oldu ama artış tekrar başladı.
Bu artışın sebepleri nelerdir?
Bu artışın sebepleri çok önceden zaten söylenen ama gecikmeli olan bir artış. Dünyadaki krizin, Çin'in özellikle Bitcoin'leri satıp da altın alması falan daha çok etkili oldu. Ve altınla alakalı insanların bilmesi gereken bir şey var. Dünyadaki altın rezervi, yani yer altından çıkarılan altın %90 civarında çıkarılmış zaten. Yani Allah'ın yarattığı altın bitmek üzere dünyada. Dolayısıyla bir daralma olacaktır ve bu daralmada altının bu gidişatın yükselişini daha da hızlandıracak diyorum.
Fiyatların yükselişi değişiyor. Vatandaş bunu nasıl karşılıyor?
Fiyatların yükselişi şöyle söyleyeyim. Altın artık altını olan, altınla uğraşanların sayısı gün geçtikçe daha da azalacak. Altın değerli bir madendir, daha da değerlenecek. Dolayısıyla insanların artık altın üzerinden düğünler için altın alımı falan, bunlar ciddi manada kısıtlanacak. İnsanların alım gücü de kendilerini ona göre ayarlayacak. Zaten evliliklerin hayal olduğu şu zamanda biliyorsunuz. İnsanlar zaten evlenemiyor, evlenenler de boşanıyor. Altın da devreye girince evlilik kurumu tamamen kapanacak diye düşünüyorum.
Altın fiyatlarındaki bu dalgalanma ne kadar, ne zamana kadar devam eder?
Süresi kesinlikle yoktur. Bunu özellikle insanların halkın anlamasını istiyorum. Altının dibi yok diyorlar. Yani bu altının gidişatının sonu yok. Tekrar söylüyorum, çok ciddi, pahalı bir maden olacak. Hatta şöyle söyleniyor, bundan 3-5 sene sonrasına kadar ne kadar ciddi bir yükseliş olacağını anlamanız açısından söylüyorum. 100 gram altına 0,1 BMW, 0,1 Mercedes alabileceksiniz.
İnsanlar yatırım amaçlı gram altını mı çeyrek altını mı tercih ediyor?
Hiç farkı yok. Gram altın, çeyrek altın.
Külçe altın ne istiyorlarsa alsınlar ama aldıkları altını fiziki olarak saklasınlar. Banka üzerinden sanal olarak almasınlar.
Son günlerde altın almaya gelen müşterilerin tepkileri nelerdir? Şikayet ediyorlar mı?
Tabii ki ediyorlar. Yani yazın düğünler başlayacak, biz ne yapacağız diyorlar altın borcu olanlar, düğün yapacak olanlar nasıl yapacağız bunu, karşı taraf ne isteyecek? Yani eskiden çok fazla geriye gitmeye gerek yok. 2 sene önce arabanı satıp iyi kötü bir düğün yapıyordun. Şimdi 2 arabanı da satsan bir düğün yapman çok zor. Dolayısıyla Allah halkımızın yardımcısı olsun.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey, tavsiye aracı olarak kesinlikle altından vazgeçilmesin. Bunu yaptığım işten dolayı söylemiyorum. İlerisi için çocuklarınıza bir şey bırakmak istiyorsanız külçe altınlardan 5 gram, 10 gram ne kadar biriktirebilirseniz yastık altı koyun ve ne demek istediğimi 3-5 sene sonra anlayacaksınız zaten.
Eklemek. Teşekkür ederim.